Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi köyümüzden çıktık. Killik köyünden Dere köyüne, yani Pirefendi Deresi köyüne doğru iniyoruz. Güzel bir manzara var. Sizleri manzarayla baş başa bırakıyorum. Virajlı yollar biraz. Geçtiğimiz yerde bir tane oluk vardı. Burada da bir oluk görürsek duralım bence. Aşağıda oluk var, su var. Oraya doğru gidiyoruz. Bak şu manzaraya bak. Evet, aşağı doğru ilerliyoruz. Evet, hala iniyoruz. Manzara da gittikçe o vadi manzarası ortaya çıkıyor. Takriben bir 3 kilometre falan iniliyor. Evet, vadiye geldik. Çeşmeye geldik. Oluğa geldik.
Aynen. Güzel, şu gölgeye park edelim.
Evet. Burası da eski bir cami. Cuma Pazarı Camisi.
Hı. Değişikmiş.
Dere Çatı Cuma Pazarı Camisi.
Evet arkadaşlar, şu an bahsettiğimiz çeşmedeyiz. Dağlardan ine ine geldik. Evet Demir, nasıl buldun çeşmeyi? Güzel mi? Bir yüzüne bir su çarp bakayım, buz gibi.
Ben beğendim.
Güzel. Tam deredeyiz şu anda arkadaşlar. Yani şu istikametten geldik. Köyümüz aslında orada ama biz böyle buradan yol olmadığı için dolanarak bu şekilde Killik köyünden Dereçatı köyüne geldik. Burada meşhur bir Derepazarı dedikleri, eskiden burada pazar kuruluyormuş, pazar yeriymiş. Camisi var. Şu tarafta Yukarı Dere köyü var. Bu tarafta Aşağı Dere dedikleri Pirefendi Deresi. Güzel bir yer. Köyümüze yakın bir yer. Güzel de bir su var. Evet, suyu da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatacağım. Gördüğünüz gibi bayağı aşağılara indik şu an. Aşağılardayız. Geldiğimiz yolda burada. Evet. Buradan gördüğünüz gibi Boyabatı'da 43 kilometre gösteriyor. Yakınlaştıracak olursak. Evet. 43 kilometre gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videolara devam inşallah. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.